Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta YunusLP Ev vs bir milyon parazitle karşınızda canlar. Önceki video başlamadan bu videoyu sizden bol bol like ve bol bol da yorum bekliyoruz. Laf fazla atmayalım, hadi videoya geçelim. Yusuf Emir, şimdi benim evimi yapacağız.
<chuckles>
Bana benzesin olur mu? Güzel olsun.
Yok, ha, tamam o zaman. Hemen hemen en kötüsünü yapıyoruz.
Şimdi şöyle bakalım. Bak benim suratım beyaz. Hemen şuradan terakotadan yapalım beni ya. Bendeki renkleri söyle bakayım sen, ne var bende başka?
Siyah, beyaz, e, ten rengi terakotası, yani beyaz terakota.
Bir de beyaz alacağız. Tamamdır.
Aynen.
Şimdi hop. Şimdi Yusuf Emir, evi merkeze yapalım her zaman gibi. Sonra bir milyon tane paraziti spawn etmeye başlarız. Şimdi şuradan şöyle kaç blok oğlum benim kafam?
Bakayım.
iki, dört, altı.
Bırak söyleyeceğim, bırak söyleyeceğim, dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz blok.
Tamam. Nasıl sekiz oğlum? üç, üç, altı, sekiz, altı.
sekiz.
üç, üç. Tam da sekiz yapmışım be. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam Yusuf Emir, sana saçları vereceğim.
Ha.
Sana saçları vereceğim kardeşim benim. Hemen bak şuradan şöyle gözler. Bak nasıl da bana benzedi bak. Evet, Yusuf bana bakacak diye yarım saat.
Harbiden ben sana bakıyorum oğlum, ne yapayım? Nereden bileceğim?
Heh, bak ben Yusuf Emir zaten şeyleri yaptım. Ee, benim suratı yaptım. Şu geri kalan bak şöyle. Şöyle saç. Bu boşluklar hep. Ben şöyle çerçevesini çizeyim. Sen de doldurmaya başla. Bak şöyle. Bakayım. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ben bu gözü yanlış yapmışım galiba. Heh, tamam. Şimdi kafa da o zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam, bu kadar. Bunlar da benim saçım olacak. Şöyle. Ama içeride olmayacak. Şöyle yapmayı planlıyorum. Bir tık kabarık oluyor ya saçlar. O saçları bir tık böyle bir dışarıda yapalım.
Aha.
Bir karizmatik olsun. Bir yakışıklı olsun benim karakterim.
Aynen kardeşim.
Niye kalbimizi kırıyorsun? He?
Bana oradan bir
Ha, ne istiyorsun sen oradan bir tane? Söyle söyle.
ee, düşüneyim dur. Bana oradan bir mangal.
Söyle söyle. Oğlum bir, bir, bir kat dışarı dedim. Gitti içeri yaptı gene ya.
Ne bileyim kardeşim.
Or şunu kır. Şu saçı kır. Bu kısım olmaz. Şöyle olmaz.
Paşama da şey beğendirmiyoruz ya.
Bana ne, ben kendimi yapıyorum.
Allah Allah, bu ne ya?
Bir dahakine de seni yaparız, ağlama.
İstemiyorum kardeşim, beni yapma.
Peki. Yalvaracaksın. Abicim beni de yap.
Aynen, hadi oradan be.
Abicim benim de suratımı yap.
Diyeceğim.
Beni de parazitler bassın diyecek.
Aynen, beni de parazitler bassın.
<laughs>
Bana basın.
Lan.
<chuckles>
Yakışıyor mu hiç sizin gibi bir beyefendiye?
Yanlış oldu.
<laughs> Umarım.
Umarım ben de.
Hop hop bakalım.
Ya ne alakan yok. Rezillik ya.
Nasıl oğlum, benim kafamın aynısı işte.
Bırak. Benziyormuş.
Neyse şimdi videodayız, hareket yapacak.
Şuraya bir ağzına bir gireyim ben senin ya.
Bir şey değil mi? Tam elim gitti. Yapıyordum. Videoda olduğumuz aklıma gel.
Neyi, ağzına mı?
Yok, hareket yapacaktım.
Ha. Ne kadar terbiyesiz ya bu adam.
Yusuf Emir bak şimdi, bak gel. Nasıl? <laughs>
Amazing şey. Yunus L P'nin ağzına girdik.
Girdik. Organlar nerede? Benim beynim nerede?
Umarım başka yerlere de girmeyiz.
Beyin.
Ha?
Beyin yapacağız bana, beyin.
Yok mu sende?
Bir ışıklandıralım kardeşim. Şuraları bir ışıklandır yahu. Şöyle bak, tam şu köşeler çok güzel ışıklanır bak. Şöyle. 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 Heh. Şimdi bana bir tane beyin yapacağız. Bak.
Yeter.
Lan yarısı yok.
Yok ki zaten. <laughs>
Ben bu videoyu kapar giderim bak.
Hadi oradan kapa git hadi.
Bak beynim.
Görü bay bay. Ha?
Harbi kapatıp gidiyormuşum değil mi video?
Tüh ya.
<laughs> Video falan yok lan size. <laughs> Şöyle.
Bu akciğer oldu usta. Bu beyin falan olmadı. Ben sana öncelikle onu belirteyim.
Evet, şurayı şöyle biraz birleştirirsem bence beyin olur. Tamam, beyin oldu şimdi. Şuraları şöyle köşelerden bir tane kıralım. Beynin lobcukları belli olsun. Şimdi neden beyin yapıyorum canlar? Çünkü evi de güzel bir dizayna sokmamız gerektiği için. Bak Hüseyin gel. Bak şimdi bak. Şimdi bir, iki, üç. bir, iki. Heh, işte bu be. Gel gel Yusuf Emir.
Ha sonra?
Bak şimdi. Bekle. Hop. Ana. Aa, bu tuzaklı kapıymış.
<laughs>
Ben de diyorum ya yarım saattir niye tam blok koyuyor bu?
Yani kardeşim.
Heh.
Biraz bunlara dikkat edersek ya.
Nasıl oldu? Bak şimdi. Böyle açılıyor. İçeri buradan gireceğiz. Şöyle.
Fenasal.
Fenasal. Hop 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 hop. Bir de saçım biraz böyle kabartılı olsun arada bir. Bunları şöyle koyabilirim dizayn olarak. Bakayım. Çok da belli olmuyor ama olsun siyah. Oğlum ağzımı açık bırakma.
<laughs> Şaka.
<laughs> Şaka yaptın.
Şaka yaptım.
Komik mi? Gerizekalı.
Çok komik.
Ha? Neyse. Ben buraya bir çit yapacağım. Bak. Şöyle. Hangi blok bu? Nether tuğlası. Beni kıramazlar asla. Beni sadece Yusuf Emir'in lafları kırabilir.
Oh be.
Sonunda değeri bilindi. <laughs> Buraya başka ne yapabiliriz? Bir merdiven yapalım. Secret Stairs. Heh, bak tam da böyle bak. İşte bu. Şimdi peki Yusuf Emir, başka bu eve ne ekleyebiliriz? Ev bu kadarcık da olmayacak tabii ki de. Ne de olsa güvenli ev yani. O ne? Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
<laughs> İkisi de aynı şey o yüzden iki...
Aynen. Unutmayın.
Lan!
O yüzden bunu şöyle ben odanın her yerine Yusuf Emir şöyle.
Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. O ikisi çok önemli.
Evet, ikisini de yapın. İkisini de yapın. Bak şöyle odanın her yeri bu olacak. Evin içini dizayna geçebiliriz. Yatak.
Hem beğenin hem like atın.
Tabii. Hop çeki bakayım. Bak evin asimetrik oldu biraz. Ona yapacak bir şey yok ama.
Yapacak bir şey yok ama.
Her zaman gibi standart bir ev. Secret glass var mı?
Bu arada beğenmekle like'ın aynı şey olduğunu biliyoruz. Yani onu söylememize gerek yok bence.
<laughs> Aa dur. Yusuf Emir bak şimdi bak çok güzel aklıma bir şey geldi. Bak şimdi. Şöyle. Şöyle. Ne yapıyorsun oğlum?
Kalbimi kırıyorum.
Benim vücudumda mı?
Tabi.
Nasıl oldu?
Bu ne oğlum?
Bak şimdi dışarı çık.
Beni mi izliyorlar?
<laughs> Bence çok güzel oldu bu arada.
Rezillik. Ben burada dolaşıyorum. Adam beni izliyor kendi evinden. Puh.
Ayı falan değil kardeşim. Bizde tarıt var mı?
Rezillik ya.
Tarıt var.
O ne yeniyor mu?
Yeniyor yeniyor. Hop bu. <laughs> Ama buna da enerji lazım. Onunla uğraşamam şimdi. Aa dur, ben niye bununla yapıyorum?
Kar.
Ha, niye onunla yapıyorsun?
Sen şunları bir kırsana. Heh.
Paşadan emri daldık ya.
Bak bunun üstünden de çıkabiliyoruz hem. Şöyle pusabiliriz de buraya. Kardeşim la bura niye açık? Kafamın içi açık. Tamam.
Seni senden ötürü.
Nasıl benden ötürü?
Senden ötürü.
Nasıl be ya? Benden ötürü değil, senden ötürü.
Sen senden ötürü be.
<laughs> Biz şuralara lamba da koyalım. Bir şey diyeceğim. Buranın girişi nere oğlum? Ha tamam.
Buraya giriş yok.
Kafam karıştı oğlum. Ben buraya bir işaret bir işaret bir şey koyayım. Heh. Şöyle. <laughs> Tamam, anlaşılıyor artık. Lamba koymamız gerekiyor bu arada. Gece çok karanlık olacak. Ve parazitler olunca canlar çok daha sıkıntılı yaratıklar.
Tabi tabi efendim.
Buna başka ne koyabilirim? Oo, Riot kalkanı. SWAT. Meşale niye koyuyorsun oğlum? Lamba koydum ben oralara.
Ya kardeşim ne olur ne olmaz, Allah Allah.
Yok ya, yemin ediyorum. Çocukta bir arıza var.
Sen konuşma sonra.
Olur ben Solid Air. Bu ne? Ana.
O ne la?
Aa, geçilemeyen hava bloğu.
Aa, geçemiyorum.
Mantıklı ha. Evin etrafına başka ne? Oo Yusuf Emir. Bugün, bugün çok güzel bir tuzak yapacağım bak şimdi. Bak gel gel.
Ne yapıyorsun?
Şimdi bunlar evimizin önüne elbet gelecek.
Tabii efendim.
Gelecek yani, onun kaçarı yok canlar. Onun için bak şimdi şu repeater'la şunları bak, ay, hatta bunu bir tık daha alta koyayım. Şöyle. Çalışıyorum bu arada, bir denemem lazım hemen. Bakalım. Tabii bunu kırmam lazım. Evet, çalışıyor.
Tebrikler.
İşte bu.
Bildiniz.
<laughs> Tebrikler. Bunu buraya koydum. Evimizin bak hemen şuradan bir tane lever olacak. Heh, bak işte bu. Hop tabii. Bu, oğlum orayı kırdım, niye koydun?
Alakam yok.
Ağzım bir açık kalsın da. Hop hop tamam. Şu an hepsini iletiyor. Peki neden? Bak bunun Yusuf Emre tam şu altına bak lav koyacağız. Parazitler buraya düşecek.
Ha, sen var ya sen.
Tabii oğlum, tuzak yapıyoruz o kadar. Bir de şuraya da bir piston döşemem lazım. Şöyle. Sadece evimizin önüne yapacağız bu arada canlar. Etrafa döşemeyeceğim. Hemen şuradan bir repeater. Gel bağalım. Hop hop tamam. Bunları bir de redstone bağladım mı bu iş tamamdır.
Burada davı ordusu var.
Öyle. Davul mu? Sen zaten oraya ordu oluşturdun bir tane yani.
Tabii. Oğlum bir tane değil, iki tane ordu var ki. Ben bayağı oluşturdum buraya.
Sen niye Sen niye o kadar tavuk oluşturdun oğlum?
Canım öyle istedi.
Eve gir bak. Oğlum bu ne? <laughs> Hesap hatası. Düzeltip geliyor. Tamam, düzelttim. Yusemir kapat bakalım şimdi evden onu.
Neyi?
Evde bak sağ köşede bir tane. Oğlum dur, öyle değil öyle değil. Buraya geliyorsun. Bak bu. Bas bir defa ona. Tamam. Bir dakika, nasıl oldu ya bu? Ya bu hala açık. Ana!
Nasıl?
Sonsuz sinyali keşfettim.
Dur, düzelteceğim ben onu. Çok basit bir yöntemle. Şöyle. Tamam, bu düzeldi artık. Ver bakalım bir daha sinyali.
Sana sinyal çakıyorum.
Ver bakayım. Oğlum ne yapıyorsun?
E.
Ya gitti, şalteri mi kırdı?
<laughs>
Sağ tıkla bakayım. Evet tamam. Oğlum yapma, bozacaksın sistemi. Aç onu. Şimdi.
Ya kardeşim bozuluyorsa niye sistem var?
Tamam. Kardeşim üstüne ben onu lav koyacağım. Lav. Altına lav döşeyeceğim.
Love.
Evet. Hemen canlar şuradan bir balta. Tabii ki de elimle koymayacağım.
Elimle dayı, elimle.
Elimle. Bu kadar. Kapatabilirsiniz.
Tek.
Bu kadar. Herhalde buradan da geçerler parazitler yani.
Yani bu kadar uğraştı, büyük bir beş altı kişiyi öldürecek maksimum bu.
Olsun. <laughs> Neyse.
Olsun.
O zaman biz şöyle yapalım. Ha, sandığı ver Yusuf Emir. Cephaneli.
Ne sandı ya ben ne sandı ya? Ha?
Ver sandığı.
Ha?
Bu.
Hadi gör. Aa.
Cephanelerimizi koyalım ve parazitler spawn olsun. Şimdi canlar, cephaneliğimiz bunlar. Önce üst düzey askeri zırhlarımızı giyelim. Mermilerimizi bol bol alalım.
Ben Allah'a emanet yukarı çıkıyorum kardeşim.
Bir dur oğlum, hepsini harekete geçirme. Ben sizi gözük görmesinler seni. Bir tane devasa parazit. Great Clever. Roketi en son kullan bu arada.
İniş be gülüm.
Etraf patlatacak çünkü evimize dalsınlar istemiyorum. Geçebilirsem. Eh, ve parazitler burada. Ben dalıyorum bu arada hepsine.
Sen de al, ben de geliyorum.
Aa, içine düştüm.
Oğlum lan ne ara düştün?
Sorgulama.
Adam direkt öldü ya usta, böyle bir rezillik olamaz ya.
Aa, bana geliyorlar. Bana geliyorlar. Eve kaçmam lazım.
Oğlum bu ne emmoğlu?
Açtım tuzağı. Oğlum o ne?
Bundan daha çok işe yarayan bir tuzak görmemiştim hayatım boyunca ya.
O kadar mı işe yaramıyor be? Yarıyor işte. Bak şimdi.
Ya ne kadar yarıyor oğlum, bu ne böyle?
<laughs> Bekle bekle. Bak şimdi. Buradaki taktiği bilmiyorsun sen. Evin önünü böyle açacağım ki lavlar oraya girsin. Oo, orada bir şey diyeyim mi? Katliam var. <laughs> Roket. Oo, oo, çok güzel öldüler bu arada. Tamam. Yıldırım mı çakıyor?
Bilmiyorum.
Az önce bir yıldırım çaktı. Tamam, bir şey değil mi? Çok güzel işe yaradı o tuzak. Buradan başka nereye? Şu Gauss Rifle'ı kullanayım. Şunu. Tavuk! Tavuğu parçalarım umurumda olmaz. Blaster. Bunlar çok hasar vermiyor sanki ya.
Bu P D V fena bir şey oğlum.
Oo. Bakayım. Oo, ama ne kadar vuruyor ki? beş vuruyor.
Ben ama fazla vurduğunu düşünmüyorum.
beş vur. Yusuf sakın aşağı inme.
Ben aşağı inmiyorum oğlum zaten.
Sakın inmeye çalışma da. Evim yok oldu.
YunusLP ev artık yok. Roketleri verin bana.
Allah hadi bakayım paşalar. Allah'a emanetsiniz.
Ben onları çekiyorum kendime.
Tök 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 tök.
Gelin bakayım.
Tök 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 geliyor.
Aa!
Dikkat et.
Kaçtım. Tamam kaçtım.
Haydi kardeşim haydi.
Şu Nether Blaster'ları indirebilir. Hadi. Eh. Yok aga, roketten iyisi yok ya. Bir de şu Great Sword'a.
Rokete bak. Aa, gitti.
Hayır. E ben oraya nasıl çıkacağım?
Ben buradayım. Ben son son ucundayım şu an.
Hiç. O zaman dur şöyle ben yardımcı olayım sana. Ah be.
Hayır gitme oğlum, manyak mısın? Sıkma bana.
Hadi. Hayır ya.
Sıkarım oğlum sana.
Hüseyin roketin özel gücünü bilmiyor. Hadi görüşürüz. <laughs>
Lan beni buraya bıraktın oğlum. Bunun hesabını soracağım sana, bekle.
Bu şey takipli roket bu. Sağ tıka basılı tut.
Bekle.
Sağ tıka basılı tut.
Biliyorum biliyorum, fark ettim onu.
Oğlum ya. Hadi. Ee, bir ses geliyor. Ne haber?
Rahat bırak beni.
Hadi. Tamam öldürdük. Hadi. Ah be. Hayır.
Ah, easy bu kadar. Lan.
Ah!
Aa, bu ne?
Hepsi Yusuf Emre'de.
Oğlum burada da varmış ki.
Roketim kalmadı.
Bekleyin ha.
Roketim kalmadı.
Ha, kalmadı mı, iyi bari.
Ha? Ha? Aa, suya düştü salak. <laughs>
Hiç hoş değil bunlar.
Hayır. Bu ne kullanıyor? Aa, Gauss Rifle'ın mermisi yok.
Aa, easy. Aa, ölmemişsin. Aa, mermim bitti.
Oğlum Gauss Rifle'ın mermisi yok. Hayır. O ne lan? Hangi silah o?
Ölsene lan ha.
Sonic mermi.
Easy. Çıkma lan karşıma.
Oğlum bir dakika, acayip bir F P S drop yedim ha. Tamam. Hadi. Tamamdır. İneklere falan vursana.
İnek de yok kardeşim. İneği ben niye vurayım? Ha inek, pardon, doğru.
He? Gel buraya. Of, kafası şok.
Bu! Rezil herif.
Ağlama oyna. Hadi.
Erkek değilsin ki oğlum sen.
He? Böyle gidiş yoluna doğru.
Lan bekle lan.
Hayır, çok vuruyor bu ya. Bu niye bu kadar vuruyor? <laughs> Ya bu niye bu kadar vuruyor?
<laughs> Easy. Ne oldu lan? Ne oldu oğlum?
Neyse. Canlar, biz bu videoyu burada bitirelim. Çok güzel hayatta kaldık ama ev kalmadı.
Ev yok. Evet öyle. Ama biz hayattayız. Önemli olan bu.
Ev o kadar dayanıklı değilmiş. YunusLP ev çok dayanıklı olmuyormuş. Onu öğrenmiş oldum. He? Kaç canın var?
E daha var. Sonra baba kaçar.
He, ne oldu? Al.
Ya.
<laughs> Canlar, biz bu videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Konsepti ne olsun yazmayı unutmayın.
Bye bye.
Aa!